Sokakta kirlenenler sokakları kirletmezler diye başlayalım. Ee, Kadir Ödük ben. sekiz senedir duvar çizimi işiyle uğraşıyorum. Onun dışında kendi atölyemizi yaklaşık bir senedir açmış bulunmaktayız. sekiz Art markası olarak geçiyor. sekiz Atölye. Atölyemizin adı. Ee, kendi ürünlerimizi tasarlıyoruz ve o şekilde satışa sunuyoruz. Sokakta başladık. Kendi sokaklarımızda. Diyarbakır sokaklarında yaklaşık iki bin on beş yılında Bağlar ve Körhat çevresinde diyebiliriz. sekiz ismi şuradan geliyor. Tek olarak geçiyor. yedi kişilik aile, bir de kaybettiğim ikizimden. Anlamı o. Bizim için aileyi temsil ediyor sekiz. sekiz tagiyle başladık grafiti temasında. O şekilde sokakları renklendirmeye çalışıyoruz ve devam ediyoruz bu işe. Grafiti duvar çizimi olarak adlandırılıyor. Şişe tasarımları, tablo, dekoratif tasarımlar, ev yenileme bizim için en önemli kısım. Çocuk odası, genç odası, hatta misafir odası. Bu şekilde ilerliyoruz. Diyarbakır içerisinde bu şekilde, Bağlar'da hatta bu şekilde çok fazla gelişmeye çalıştık ve gelişiyoruz. Devam ediyoruz o şekilde. Genç odalarında, daha çok çocuk odalarında renklendirme ve güzelleştirme temasında istedikleri çizimi istedikleri şekilde yapabiliyoruz. Diyarbakır halkı bu konuda çok daha fazla gelişebilecek bir kısım ama şu an duvarlarını boyatmak yerine direkt olarak çizimi tercih ediyorlar ve bu şekilde daha renkli, daha şık bir ortam yaratmaya çalışıyorlar diyebilirim. altı sene önce başladığımız Bu Neyin Kafası konsepti adı altında kendi hikayesi olan heykeller tasarlıyorum. Bu heykelimizin adı Durhan Bey. İki tane doktorla birlikte çalışıyoruz, öyle söyleyebilirim. Çoklu kişilik bozukluğu olan bir karakter Durhan Bey. İçerisinde dört farklı karakter var. Normal heykellerimizde bir hikaye tek oluşuyor ama bu heykelde beş farklı hikaye var. İlk karakterimizin adı Berkan. Berkan e, Romanya'da hapishanede. O hapishanedeyken, yirmili yaşlarda bu arada Berkan. O hapishanedeyken kızı ölüyor. Kızın ismi Ayla. Zaten temada göründüğü gibi mezar taşı teması gözüküyor. Berkan bu süre zarfında kafayı yiyor. Kızı vefat ettiği için. İkinci karakterimizin adı Umut. Umut karakteri altmışlı yaşlarda. Hayatı boyunca para biriktirmiş. Ekonomik sıkıntılar çektiği için para biriktirmiş. Tatile gidebilmek için tatile gittiği anı görüyoruz. Duru karakteri var. Duru karakteri de beş yaşında küçük bir kız. Ee, ilk resmini duvarına asıyor. Ressam olma hayaliyle yanıp tutuşuyor kendisi.
Son karakterimizin adı da Nergis. Nergis karakteri de e, bir olay yaşıyor. O olaydan sonra botanik bahçesi bakmaya başlıyor. Asıl temada heykel tamamen değişiyor. Durhan Bey'in gençliğini temsil ediyor Berkan. Hapishanede olduğu dönemi. Kızı ölmüş demiştim ya. Kızı aslında Duru. Duru Ayla. beş yaşındayken kızı vefat ediyor. Nergis de karısı. Kızı öldükten sonra bahçe bakmaya başlıyor. Baktığı bahçede kırklı yaşlarda yanarak vefat ediyor o da. Umut karakteri de Durhan Bey'in yaşlılığını temaya alıyor. Karısıyla kızıyla hayalini kurduğu tatile son gittiği son ışık, Umut, son ışık anlamına gelen ismi o yüzden Umut. Oraya gittiği yeri görüyoruz burada da. Bu heykel o şekilde temalandırıyor. Zaten Durhan Bey ismi de Duru, Umut, Nergis ve Berkan'dan geliyor. Hikaye temasında isimler o şekilde geliyor. Heykelin ana temada anlatmak istediği şekil şu şekilde. Travmalarımız beynimizde bir odada hapsoluyor.